Murat Yetkin, duyurulmayan bir eroin operasyonu ve bir Veysel Filiz. Haberlere göre Veysel Filiz, dokuz Aralık günü aracıyla Türkiye'den Bulgaristan'a giderken Hamzaköy sınır kapısında durdurulmuş. Gümrük muhafaza ekipleri aracındaki gizli bölmelerde piyasa değeri beş milyon avro olan yüz kilo kadar eroin bulmuşlar. Veysel Filiz aracından çıkan yüz kilo eroinle bir bağlantısı olmadığını söylemiş ama tutuklanmış. Babasına komplo kurulduğunu söyleyen oğlu Fatih Filiz de şu anda bir soruşturma yürütüldüğü doğrudur. Fakat dosyada gizlilik kararı olmasına rağmen bu olayın basına sızdırılmış olmasını da anlamış değilim. Kısa süre içerisinde olayın iç yüzü ortaya çıkacak ve babamın suçsuzluğu anlaşılacaktır demiş. Basına sızdırılma dediği tutuklanmadan on gün sonra halkweb nokta com nokta tr sitesinde yayınlanan bir haber. Çünkü öncesinde ne gümrüklerin bağlı olduğu Ticaret Bakanlığı ne de İçişleri Bakanlığı ele geçen bu önemli miktarda eroin konusunda kamuoyuna bir duyuru yapmış. Bakanlığın bu arada Van'da otuz kilo yedi yüz elli gram eroin yakalanmasını kamuoyuna duyurduğunu hatırlatalım. yüz kilo eroin yakalanmasının duyurulmaması Veysel Filiz'in kim olduğu konusunda merak uyandırmış. Veysel Filiz aslında son zamanlarda AK Parti çizgisindeki medya kuruluşlarının gedikli konuğu olmaya başlamış bir isim. Son dönemlerden örnek vermek gerekirse on bir Eylül'de Akit T V'de katıldığı programda eleştiriler karşısında tarikatlarda asli olan ahlaki değerlerdir çıkışını yapmış. Bunu da kendisini Türkolog ve dış politika uzmanı olarak tanıttığı internet sitesine koymuş. on dokuz Eylül'de Yozgat Çamlık T V ile Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nden canlı yayın yapmış kendi ifadesine göre. iki bin on sekizde Almanya'nın Stuttgart şehrinde kuruluşuna önayak olduğu Avrupa Yozgatlılar Federasyonu Genel Başkanı olarak zaten Çamlık T V'de sık sık görünüyor. Ama ulusal televizyonlarda da aranır olmuş. yirmi bir Ekim'de yirmi dört T V'de dış politika uzmanı sıfatıyla Fransa Cumhurbaşkanı Macron'un İslam düşmanı olduğunu söylemiş. yirmi sekiz Ekim'de hem Akit T V'de hem T G R T'de dış ilişkiler uzmanı olarak aynı konularda yorum yapmış. yirmi üç Kasım'da Bengü Türk T V, yirmi dört ve yirmi beş Kasım'da Ülke T V'de konuk olmuş. Sonra dokuz Aralık'ta aracı Bulgaristan sınırında durdurulmuş. Hükümet yanlısı medyada Veysel Filiz'e gösterilen bu ilginin sebebi Avrupa'daki İslam karşıtlığı, İslamofobiye karşı sesini yükselten bir isim olmasıydı. Dış politika uzmanlığı da buradan kaynaklanıyordu. Haberi ilk yapan Halk Web sitesi Veysel Filiz'in Türkiye'nin Brüksel Büyükelçiliği eski basın müşaviri olduğunu yazmıştı. Dışişleri Bakanlığı Veysel Filiz'in hiçbir zaman mensupları olmadığını söylüyor.
iki bin on sekizde Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı içine alınan Basın Yayın Genel Müdürlüğü personeli olarak çalışmış Brüksel Büyükelçiliği'nde. Çalıştığı dönemlerde Basın Yayın Genel Müdürü önce Cemalettin Haşimi, sonra Ahmet Göktürk İnan olmuş. İnan'ın on beş Temmuz iki bin on altı askeri darbe girişimi sonrası görevden alınmasından bir süre sonra Veysel Filiz de görevinden olmuş. Saygı Öztürk Sözcü'de Veysel Filiz'in iki bin onda Hollanda'da Lahey'de dinler ve kültürler arası diyalog amacıyla kurulan Sosyal Uyum için Avrupalı Müslümanlar girişiminin sözcülüğünü de yaptığını yazdı. Filiz tutuklandığı sırada sözcü değildi ama EMİSKO yönetiminde Fransa'daki Müslümanları temsilen soyadı Filiz olan iki kişi bulunuyordu. Bunlar Gençlik Koordinatörü Fatih Filiz ve para işlerine bakan Sayman Hümeyra Filiz. Veysel Filiz'in sekiz Ağustos'ta Kayseri'de evlenen kızının adı da Hümeyra. Fransız Le Monde gazetesinin eski İstanbul muhabiri Gillian Perrier, Veysel Filiz'in merkezi Fransa'nın Strasbourg şehri olan Uluslararası Çok Kültürlü Gençlik Konseyi'nin kurucu üyesi olduğunu yazdı. Bunun üzerine KOJEP kurucusu Ali Gedikoğlu Twitter üzerinden Filiz'in kurucuları olmadığını ama iki bin beşte KOJEP üyesi olup iki bin on birde ayrıldığını söyledi. KOJEP şimdi Filiz'le ilişkisini önemsiz göstermeye çalışsa da o sırada Genel Başkan Yardımcısı ve Uluslararası İlişkiler Direktörüydü. Ayrılma nedeni ise Avrupa Konseyi'nin Uluslararası Sivil Toplum Kuruluşları Konferansı Yönetim Kurulu üyeliği ve raportörlüğüne aday olmasıydı. Kasım iki bin on birde yapılan toplantıların altyapısı büyük ölçüde KOJEP tarafından üstlenilmişti. O dönem Avrupa Konseyi Parlamenterler Meclisi Başkanı Mevlüt Çavuşoğlu'ydu ve Türkiye'nin itibarı yüksekti. Nitekim şimdi Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın imzasını geri çekmesi, bazı AK Parti destekçilerince de istenen Kadına Şiddete Karşı İstanbul Sözleşmesi iki bin on birde Çavuşoğlu'nun da katkılarıyla çıkarılabilmişti. Filiz yirmi yedi Ocak iki bin on ikide bu göreve tek Müslüman aday olarak ama Fransa'yı temsilen seçilmişti. Filiz internet sayfasının açılışında halen bu fotoğrafı kullanıyor. Avrupalı Müslümanlar girişimi EMİSKO'nun Fransa'yı temsilen gençlik koordinatörü Fatih Filiz, babasının aracında bulunan yüz kilo eroinin ona ait olmadığını, komplo kurulduğunu öne sürüyor. Ayrıca soruşturmanın gizli olduğu halde basına sızdırılmasına da anlam veremediğini söylüyor. Yani eğer söyledikleri doğruysa ortada basından gizlenmesi kararı alınmış bir eroin operasyonu var. Bu mümkün olabilir. Narkotikçiler bazen işin devamını, bağlantılarını çözmek için yakalanan miktar ve kişileri gizli tutabilirler. Ancak oğlu komployla babasının medyada öne çıkması arasında bağlantı kuruyor. Veysel Filiz'in Avrupa'daki AK Parti çevrelerinde kendisini olduğundan önemli göstermeye çalışan orta düzeyde bir operatif olduğu izlenimi veriyor. Ama ondan habersiz aracının çeşitli yerlerine ne zaman kimler tarafından eroin yerleştirilmiş ve ihbar edilmiş olabileceği gibi önemli sorular var ortada. Veysel Filiz'in Fransa karşıtı faaliyetinden rahatsız olan Fransız istihbaratı D G S E M.
Filiz'in AK Parti medyasındaki yükselişinin milletvekilliğine ya da kim bilir bir büyükelçiliğe doğru gitmesini istemeyen iç rakipleri mi? Yeniden hararetlenen Fethullah Gülen operasyonlarıyla ilgili birileri mi? Kim? Eğer siyasi nedenlerle örtbas edilmezse bu gelişme buzdağının su üzerinde görünen kısmı gibi duruyor. Murat Yetkin.